Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 16 Ekim 2020 günlerden Cuma. Aslında her ayın 15'inde paylaşmamız gereken anketimizi katıl abonelerimizle dün ve önceki gün paylaştık. Sizlerle de bir gün gecikmeyle bugün paylaşıyoruz. Bugün sizlere Avrasya Araştırma'nın Ekim ayı yerel gündem araştırmasını anlatacağım. Ama anlatmaya başlamadan önce iki küçük ricam var. Birincisi, abone olmadan izleyen dostlar lütfen abone olsunlar. Bu bizim için çok önemli. Bu anketleri her yerde övünerek söylüyoruz. Sizlerin YouTube kanalında bize verdiğiniz destekler sayesinde yapabiliyoruz. Birinci gelir kaynağımız reklam gelirleri, ikinci gelir kaynağımız katıl butonundan dayanışmaya katılan dostların gönderdikleri ücretler, e-bülten abonelik ücreti. E-bültenlerimize abone olmak için katıl butonuna lütfen tıklayın. Katıl butonuna tıklayan dostlarımız da avrasyaraştırma@gmail.com'a YouTube nicklerine bir mail atarlarsa her ayın 15'inden önce yerel seçim gündemini, her ayın 30'undan önce genel seçim gündem anketimizi e-bülten olarak sizlere gönderiyoruz. Dediğim gibi abone olmanız, bildirimleri açmanız, katılmanız çok önemli. O yüzden bunları bildirmeden, söylemeden geçmek istemedim. Şimdi araştırmamıza başlayalım isterseniz. Gene bir slide olacak. Ben ekrandan çıkacağım. Slaytları göreceksiniz ama bu sefer geçtiğimiz seferki gibi programın hologramını görmeyeceksiniz. O hologramı görme sebebiniz de şuydu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Program kullanılabilir mi, becerebilir miyim diye önce programın ücretsiz sürümünü indirdim. Ücretsiz sürümde meğer hologram çıkıyormuş. Programı kullanabileceğimi anlayınca, yani o video slaytını hazırlayabildiğimi gördüğümde kolay bir programmış, Türkçeymiş diye orijinalini de aldım. Artık kullanıyorum. Şimdi orijinalinden izleyeceğiniz için hologram grafiğin önünü kapatmayacak. Dediğim gibi sizden ricam abone olmayı ve katılmayı unutmayın. Bize güç katmış olursunuz. Önce araştırmamızın künyesinden başlayalım arkadaşlar. Araştırmamız 9-13 Ekim tarihleri arasında yapıldı. Araştırma SMS ile link yönlendirme sistemiyle yapıldı. Yani nasıl yapıyoruz? Call center'lardan edindiğimiz bu tür işlere izin veren telefon numaralarına SMS gönderiyoruz. Bu SMS'te ilinizin ve ilçenizin belediye başkanlarının performansını değerlendirmek için anket linkine tıklayınız yazıyor. Linke tıkladıklarında bizim anket sayfamız açılıyor. O anket sayfasında insanlar soruları tek tek işaretledikten sonra anketi bitir diyorlar, ankete katılmış oluyorlar. Böylece anketin kesin olarak gerçek kişiler tarafından yapılmış olduğuna emin oluyoruz.
Güvenlik önlemi olarak da hani sonuçta siyasetçidir bunlar, yapabilirler. Hepsi yapmaz ama bir kısmı yapabilir diye SMS gönderdiğimiz ilçede ilk anket doldurulduktan bir saat sonra sistemi kapatıyoruz. Yani o ilçe ve o ilin belediye başkanı yahut siyasetçileri anketi manipüle etmesin, eşlerine dostlarına link göndermesinler diye bir saat içerisinde de kapatıyoruz. Bu açıdan iyi de bir güvenlik önlemi sevgili dostlar. 30 büyük şehirde yapılıyor. Önceden SMS online anketlerin internet kullanımı olmayan kişilere erişimi konusunda sıkıntı yaşanıyordu. O yüzden çok tercih etmiyorduk. Ama artık SMS'le akıllı telefon kullanım oranı kırsalda bile %90'ların üzerinde ve zaten gerekli yaş kotalarında kategorize ettiğimiz için böyle bir sorunumuz da yok. Milletvekilliği seçimine yönelik bir tablo göreceksiniz. O tablo Türkiye genelini yansıtmamakla birlikte 30 büyük şehrin geçtiğimiz seçimki partilerin performanslarını da konuşacağız. O açıdan Türkiye genelini yansıtacak şekilde de size aktaracağım. Araştırmanın finansmanını dediğim gibi Avrasya Anket ve 23 Derece YouTube kanallarının katıl linklerine tıklayan vatandaşlarımız, dayanışan dostlarımız sayesinde ve siz abone olarak izleyip bize reklam geliri sağlayan dostlarımız sayesinde kazanıyoruz. Ve anketimizin finansmanını bu sayede gerçekleştirebildik. Anketimizin maliyeti de 19.400 TL'dir sevgili dostlar. Künyemiz bu kadar. Künyemizi anlattıktan sonra anketimize geçelim isterseniz. İlk slaytımız 3 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başarı performans oranları. Dedik ki yaşadığınız ilin Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi yenilenecek olsa mevcut başkana tekrar oy verir misiniz? İstanbul'da, yani İstanbul seçmeninde Ekrem İmamoğlu'na oy veririm, yeniden oy veririm diyenler %58. Bakın bu %58 son İstanbul seçimlerine göre 3,5 puanın üzerinde bir yükseliş demektir. Ankara'da Mansur Yavaş'a oy veririm diyenler %57,3. Bu da Ankara'daki 31 Mart seçimlerine göre Mansur Yavaş'ın 5 puan kadar oy kazandığını gösterir. İzmir'de 58,4. İzmir yerel seçimlerine neredeyse yakın bir miktar düşüş gözüküyor İzmir'de. Sevgili dostlar.
İkinci grafiğimiz ilçe belediyelerinin durumlarını sormuşuz ama 100 ilçeyi tek tek anlatamayacağım için bir ortalama grafik koydum. Yaşadığınız ilçe belediyesinin Covid-19 salgını ile ilgili tedbir ve hizmetlerinden memnun musunuz diye sorduk. Millet İttifakı'nın yönettiği ilçelerde memnuniyet %53, %53. Cumhur İttifakı'nın yönettiği belediyelerde memnuniyet %49.9. Baktığınız zaman o da çok düşük değil. Yani ilçe belediye başkanları genel olarak başarılı. Ben bir önceki grafiğe tekrar dönmek istiyorum burada. Yaşadığınız ilin Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi yenilenecek olsa mevcut başkana oy verir misiniz? Grafiğinde eksik anlattığım bir kısım vardı çünkü oraya dönmek istedim. Mansur Yavaş'ın 5 puan kadar bir artışı var. Tunç Soyer'in 0.4 gibi hata payı içerisinde olduğu için değerlendirme dışı bırakabileceğimiz bir düşüşü var ama burada da Tunç Soyer'in mevcudu koruduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi hata payı içerisinde. İstanbul'da 58.1 Ekrem İmamoğlu'na yeniden oy veririm diyenler. Tabii bunlar kararsızlar dağıtıldıktan sonra manipüle edilmesin anket diye medyada. İşte kararsızlar dağılmadan Ekrem İmamoğlu'na oy veririm diyenler 45 çıktıysa örneğin Ekrem İmamoğlu'nun oyu düştü demesinler diye. <laughs> Yani o manipüle etmesinler diye. Özellikle yandaş medyada. Bir de şöyle manşet atıyorlar. CHP'nin anketinde bile şok. Ve kararsızları dağıtıyorsun 58-59 oluyor. Şok dedikleri de bu. Onu yapmasınlar diye kararsızları dağıtarak koydum sevgili dostlar. Burada bir farklılık var diğer iki belediye başkanına göre. Ekrem İmamoğlu %3,5 kadar oyunu artırmış dedik. Hatta 4'e yakın. Ancak bu 24 Haziran seçimlerine göre, yani 23 Haziran'da değil mi? 23 Haziran seçimlerine göre. Yani tekrarlanan İstanbul seçimlerine göre. 31 Mart'a göre kıyasladığımızda Ekrem İmamoğlu'nun oyu 9 puandan fazla artmış gözüküyor. 31 Mart'la son ikinci İstanbul seçimi arasında şöyle bir fark vardı. İstanbul seçiminde oy kullanmaya ilkinde çeşitli sebeplerle oy kullanmaya gelmeyen ama ikincisinde oy kullanmaya gelen 4 puan kadar, 4,5 puan kadar bir muhalif oy vardı. Yani onun üstüne tekrar oy artırmış Ekrem İmamoğlu. Yani 23 Haziran'ı normalde doyum noktası gibi görmemiz lazım. Tüm muhalefet açısından o 54-25'i doyum noktası görmemiz lazımdı. Ekrem İmamoğlu artık doyum noktasının üstünde AKP ve MHP seçmeninden de oy almaya devam ediyor demektir bu. O yüzden medyanın Ekrem İmamoğlu'na karşı saldırılarını çok umursamayın. Mansur Yavaş aynı şekilde AKP seçmeninden oy almaya devam ediyor. Göreceksiniz, bir daha seçim olursa İnşallah bu adaylardan bir tanesi o dönemde en azından birisi Cumhurbaşkanı olur. Birini görmeyiz de gördüğümüz olan adayı, göreceğimiz adayın alacağı oy oranına bakın. Bu performansla giderse %60'ları geçecekler gibi gözüküyor. Şimdi bu grafikten tekrar ayrılıyoruz. Biraz önce ilçelerin Covid-19 memnuniyetini anlatmıştım. Şimdi büyük şehirlerin Covid-19 salgını ile ilgili memnuniyet oranlarına bakalım. Yaşadığınız Büyükşehir Belediyesi'nin Covid-19 salgını ile ilgili tedbir ve hizmetlerinden memnun musunuz sorusu var. Cumhur İttifakı belediyelerinin tedbirlerinden memnunum diyen büyükşehir belediyelerinin 48.8. Fena gözükmüyor ama buradaki ayrımı anlatacağım. Millet İttifakı'nda 55.4. Kayyum belediyelerinde 30.2. Burada da bir değişiklik var, onu da anlatacağım arkadaşlar. Birincisi Cumhur İttifakı 48.8 hiç fena bir oy oranı değil, beğeni oranı değil ama şuna bakmak lazım. Cumhur İttifakı'nın kazandığı büyük şehirlerde ortalama kazanma oy oranı, yani ortalama oy oranı %54.5. Yani %54.5 ile kazanılan yerlerde memnunum diyenler %48. Aynı şekilde Millet İttifakı'nın aynı yönettiği şehirleri, kendi yönettiği şehirleri kazanma oy oranı ortalaması ise 51.8. 51.8 ile kazandıkları yeri 55.4 memnuniyete çıkartmışlar. Bu da biraz önceki 3 büyük şehirdeki oy artışlarını açıklıyor. Kayyum belediyelerinde 30.2. Ancak kayyumla yönetilen 3 tane büyükşehir belediyesi var. O 3 büyükşehir belediyesinin Covid-19'dan önce kayyum atandığı için Covid-19'la ilgili performansını o 3 HDP'li belediyenin bilmediğimiz için burada bir kıyaslama yapamıyorum. Geçelim Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı Covid-19 hasta ve ölüm sayılarına. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı Covid-19 hasta ve ölüm sayılarının gerçek olduğuna inanıyor musunuz diye bir sorumuz var. Bu soruda evet inanıyorum diyenler %24.1.
Yani her 4 seçmenden 3'ü Sağlık Bakanı'nın açıkladığı verilere inanmıyor. 30 büyük şehirde. İnanıyorum diyen, inanmıyorum diyenler 56.9, emin değilim diyen, emin değilse inanmıyor demektir. %19. Yani Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere güven %25'in altında. Zaten Sağlık Bakanı da artık o verilerin tamamının yalan ve uydurma olduğunu kendisi bile kabul etti. Ne dedi Sağlık Bakanı? Ben doğru veri açıklamakla mükellefim ama ülke çıkarlarını da korumak zorundayım dedi. Bu alenen ülkenin kapanmaması için, ülkenin yurt dışındaki ticareti engellenmesin diye yalan söylüyoruz anlamına gelir. Arkadaşlar. Başka ne dedi? Hasta ayrı, vaka ayrı. Biz semptom göstermeyenlere hasta demiyoruz. Semptom gösterenlere hasta diyoruz dedi. Paylaştığı grafiklerde bunun da bir çarpıtma olduğu ortaya çıktı. Kaldı ki bir bilim kurulu üyesi, bilim kurulunda hasta ve vaka ayrımı diye bir şey hiç konuşulmadı. Bu konudan bizim haberimiz yok dedi. Sağlık Bakanı da dün itibariyle tüm gerçek rakamları açıklayacağını, semptomlu semptomsuz tüm hastalara açıklayacağını söylemişti. Ama takip edemedim, bilmiyorum açıkladı mı? Devam edelim. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı Covid-19 hasta ve ölüm sayılarının gerçek olduğuna inanıyor musunuz grafiğinde %25'in altında inanıyorum vardı. Şimdi devam edelim. Covid grafikleriyle devam ediyoruz. Covid-19 salgınıyla mücadele amacıyla bazı kısıtlamaların yeniden başlamasını destekler misiniz dedik. %56.9'u desteklerim demiş bazı kısıtlamaların. %32.3'ü desteklemem demiş. Yani her 3 seçmenden bir tanesi desteklemem diyor. Burada söylemem lazım. Desteklemem diyen seçmenlerin çok büyük çoğunluğu esnaf ve iş insanı. Yani kendisi serbest çalışan insanlar, sokaktan çalışan insanlar. Muhtemelen bunu sokağa çıkma yasaklaması olarak algıladıkları için hayır istemiyoruz diyorlar. Haklılar mı? Ekonomik açıdan çok haklılar. Ama sağlık açısından haklılar mı? Onu henüz dünyada bilen de yok. Yani kısıtlamaların fayda sağlayıp sağlamayacağını net olarak göremedik hala. Covid-19 salgınıyla mücadele amacıyla uzun süreli sokağa çıkma yasağını destekler misiniz dedik. Burada da desteklerim diyenler 3'te 1'e düştü bakın. Uzun süreli. Parantez içerisinde de 10-15 gün diye yazmışız. 10-15 günlük sokağa çıkma yasağını destekleyenler 3'te 1, desteklemeyenler %44. Yani %35'e 44 gibi bir durum var. Uzun süreli sokağa çıkma yasağı tam olarak desteklenmiyor diyebiliriz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Covid-19 salgınıyla mücadele amacıyla hafta sonu sokağa çıkma yasağının başlamasını destekler misiniz dediğimizde %41'e 40 gibi bir denge var. Ama desteklerim diyenler biraz daha fazla. Yani hafta sonu sokağa çıkma yasağını desteklerim diyenler 1 puan kadar daha fazla. Devam edelim. 30 büyük şehirde Büyükşehir Belediye Başkanlarının icraatlarını beğeniyor musunuz diye sormuşuz. Ve en büyük beğeni oranına yaklaşan, yani bu tam olarak belediye başkanlarının destek oranıdır. 30 ilden 15'ini alfabetik sırayla yazıyorum. Ben şey sevmiyorum. Belediye başkanlarını birbiriyle yarıştırır gibi yapıp sonra oradan iş almaya çalışan araştırma şirketleri gibi davranmak istemediğim için ben bunu bir sıralama olarak görmüyorum. Zaten sıralama yapmak da açıkçası artık çok doğru gelmiyor. Neden doğru gelmiyor onu söyleyeyim. İşte biraz önce söyledim. Ekrem İmamoğlu %54 ile seçilmiş. Ekrem İmamoğlu %58-59'daysa %35 ile seçilmiş bir belediye başkanı da %58, 57'deyse mesela Ekrem İmamoğlu ondan daha mı başarılıdır? İşte bu sıkıntılı. Yani parti tabanının çok güçlü olduğu yerlerde belediye başkanlarının beğeni ortalamasının çok yüksek çıkması normal. Parti tabanının düşük olduğu yerlerde, yani ucu ucuna kazanmış bir belediye başkanının öbürlerinin daha altında olması o da normal. O yüzden ben bu işi bir yarış gibi görmüyorum ve ben bu işi alfabetik sırayla en yüksek 15 belediye başkanını yazıyorum. Asıl doğru olanı da en çok oy artıran belediye başkanıdır. Bunu bir dahaki aydan itibaren böyle yapacağım. Oylarını en çok artıran 10 belediye başkanını sıralayacağım sevgili dostlar. O zaman bence başarı kriteri daha doğru olmuş olacak. Şimdilik böyle yaptığımız için buradan devam edelim. En azından bilelim 15 belediye başkanının durumu nedir? Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar 58.2. Kaçta seçilmişti hatırlamıyoruz. 54,5 mu? 55,5 öyle seçilmişti. Yani oyunu artırmış. Mansur Yavaş 58,5 beğeni, genel beğenisi. Kaçta seçilmişti? 52 küsürle. Yani çok başarılı demektir. Muhittin Böcek 52 küsürle seçildi, 60.8. Muhittin Böcek geçtiğimiz anketlerde yani kendisi hastanede yatmadan önceki anketlerde 57-58'di. Yani gene beğenisi yükselmişti. Ancak hastaneye yattığında bu oran çok yükseldi. Hastaneye yattıktan sonra duygusal bir yükselme olduğunu düşünüyorum ama Antalya'da yaşayan bir seçmen olarak da Muhittin Böcek'in Hastalanmadan önceki genel performansını da çok iyi bulduğumu söylemem lazım. Antalya'nın şöyle bir şansı var. Bakın açık söylüyorum. Hem de parti ayırmadan söylüyorum. Antalya bu dönem gerçekten çok şanslı. Niye derseniz Muhittin Böcek Büyükşehir'de iyi işler yapıyor. İyi işler yapan bir belediye başkanları var. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal yıllardır iyi işler yapıyor. İyi işler yapan bir belediye başkanı. En büyük ilçelerden bir tanesi. Muratpaşa ve Kepez 600'er bin nüfuslu iki büyük ilçe. Kepez Belediye Başkanı AKP'li Hakan Tütüncü kendi ilçesinde beğenilen bir belediye başkanı. Bu zaten üçüncü dönem yanlış hatırlamıyorsam. Semih Esen Konyaaltı'na Muhittin Böcek'ten sonra gelen belediye başkanı ki gelmesi de biraz sancılı oldu Semih Esen'in. Fakat Muhittin Böcek'le çok iyi anlaştılar. Ve Semih Esen çok iyi belediyecilik yapıyor Konyaaltı'nda, benim de oturduğum ilçede. Döşemealtı'nda Turgay Genç diye genç bir belediye başkanı var. Gerçekten de genç bir belediye başkanı. İkinci dönemi, ilk dönem AKP'nin %55 aldığı Döşemealtı'nı AKP'den alıp kazanmıştı. O da çok başarılı bir belediye başkanı. Küçük bir ilçe, dış bir ilçe, şehrin 10-12 kilometre dışında, orman içerisinde daha çok müstakil evlerin bulunduğu bir ilçe. Yani hizmet yapmanın gerçekten zor olduğu bir yer. Niye? Hem nüfus az, dolayısıyla gelir az, hem de nüfus çok yaygın bir alanda. O çok başarılı. Öbür tarafta Aksu Belediye Başkanı var. AKP'li. En başarısız gözüken Antalya'da zaten orası merkez 5 ilçe içerisinde. O da zaten çok normal. O belediye başkanı da %35 gibi bir oy oranıyla yanlış hatırlamıyorsam seçilmişti. 35-40 gibi. Orada ittifakın karşısına bağımsız aday çıktığı için öyle olmuştu. Bağımsız aday da zannediyorum ikinci mi oldu ya da çok az bir farklı üçüncü oldu. Orada aradan sıyrıldı. Yani AKP tabanının aslında çok da güçlü olmadığı bir ilçe. Antalya'yı size özetledim. Aydın Özlem Çerçioğlu %58.7. O da 52-53 gibi bir oy oranıyla seçilmişti. Erzurum Belediye Başkanı Mehmet Sekman %59, seçildiği oy oranının altında. Ama 59 olduğu için, yani ilk 15'te olduğu için buraya yazmışız. Yılmaz Büyükerşen %58.6, seçildiği oy oranının bir miktar üstünde. Lütfü Savaş %56, seçildiği oy oranının üstünde. Ekrem İmamoğlu 58.7, ilk seçildiği oy oranının 10 puan üstünde. İkinci seçildiği oy oranının 5,5 puan üstünde.
Pardon 5,5 değil, 4,5 puan kadar üstünde. Tunç Soyer 54,1. İzmir'de bir sıkıntı olduğu muhakkak. Nedir bilmiyorum. Aslında Tunç Soyer imajı da dışarıdan bizim gördüğümüz çok iyi bir belediye başkanı imajı var. Ama İzmir'de bir üçüncü ankette çek edeceğim bunu. Bakalım ne durumda diye. Özellikle İzmir'e eğileceğim. 54,1 seçildiği oy oranının altında gözüküyor. Kahramanmaraş Hayrettin Güngör 59. O da seçildiği oy oranının altında yanlış hatırlamıyorsam. Konya İbrahim Uğur Altay ya da Uğur İbrahim Altay %57,3 seçildiği oy oranının altında. Burada Gelecek Partisi'nin çok ciddi etkisi olduğunu söylememiz lazım. Manisa Cengiz Ergün, Cumhur İttifakı belediyeleri içerisinde seçildiği oy oranının üstünde olan ender belediye başkanlarından bir tanesi. MHP'li biliyorsunuz. Vahap Seçer seçildiği oy oranının çok üstünde. 45-46 ile seçilmişti. Çünkü orada ittifak yoktu biliyorsunuz. Vahap Seçer 58,8 aldı. Mersin Belediye Başkanı. Bu tabloda oy oranını en çok artıran birinci Vahap Seçer, ikinci Muhittin Böcek, üçüncü Ekrem İmamoğlu gibi gözüküyor. Kadir Albayrak, Tekirdağ Belediye Başkanı 59,1. Bir de Şanlıurfa Belediye Başkanı AKP'li Zeynel Abidin Beyazgül 55,4 ile son sıradan giren Tunç Soyer olmuş. Sondan bir önceki sıradan ilk 15 listesine girmiş. Şimdi geldik en merak ettiğiniz konuya, değil mi arkadaşlar? 30 büyük şehirde oy oranları. Şimdi bir dahaki ayki grafikte seçim sonucunu, geçtiğimiz seçim sonucunu da koyacağım ki daha net anlaşılsın diye. İşte yapa yapa öğreniyoruz. Sunum yapa yapa bu işleri öğreniyoruz sayenizde. Kararsızlar dağıtılmadan 30 büyükşehir ortalaması olup Türkiye genelini temsil etmez demişiz. AKP 27,9, CHP 25,1. Şimdi CHP çok yüksek, AKP çok düşük diyeceksiniz. Onu açıklayacağım. Bu 30 büyükşehirin geçtiğimiz seçimki sonuçlarına göre de değerlendirilir. Arkadaşlar İYİ Parti 10,2, HDP 6,4, MHP 6,9, Deva Partisi 1,9, Gelecek Partisi 1,7, Saadet Partisi 0,6, diğerleri 0,7, kararsızlar 11, oy kullanmayacağım diyenler 7,4. Normalde bizim anketlerimizde oy kullanmayacağım diyenler 3, 3,5, 4 çıkardı her zaman. Şimdi 7,4 çıkıyor. Bunların önceki seçimde hangi partiye oy verdiklerine baktığımda ekstradan oy kullanmayacağım diyenlerin tamamına yakını Cumhur İttifakı'nın seçmenleri. Yani Cumhur İttifakı'ndan kopan seçmenin bir kısmı hiç oy kullanmıyor. Yani muhalefet partilerine de gitmiyor. Hiç oy kullanmayacağım diyor.
Yani bu şunu gösterir, Cumhur İttifakı'ndan ayrılan seçmenlerin önemli bir kısmının geri dönmeyeceğini gösterir en azından. Devam ediyorum şimdi size açıklayacağım kısma. Yeni bir grafik. Bu kararsızlar dağıtıldıktan sonra bugün milletvekilliği seçimi olsa 30 büyük şehir ortalaması. AKP 34.27, yani 4-4,5 puan kadar bir kaybı var büyük şehirlerde. CHP 30.8, yani 2-2,5 puan kadar bir yükselişi var. İYİ Parti 12.53, yani 2,5 puan kadar da onun yükselişi var. HDP 7.86, 0.5 kadar bir yükselişi var. MHP 8.47, 0.5 kadar bir düşüşü var. Deva Partisi 2.33, Gelecek Partisi 2.08, Saadet Partisi 0.73. Sevgili dostlar, bu anket sonuçlarını Türkiye geneline uyarlarsak ben size söyleyeyim, muhtemeldir. AKP'nin alacağı oy %35 civarı Türkiye genelinde. MHP, CHP'nin alacağı oy 27-28 civarı. İYİ Parti'nin alacağı oy 12,5 civarı, yani buna yakın. HDP'nin alacağı 10 puan kadar, 11 puan kadar, yani barajın üstünde. MHP'nin alacağı da 8-9 puan kadar olur ki bu durumda Cumhur İttifakı %43'te kalır. Deva Partisi muhtemelen ikiler civarı kalır. Gelecek Partisi de dindar kırsal seçmenden bir miktar daha oy alarak Deva Partisi'ni Türkiye genelinde yakalar gibi gözüküyor. Türkiye geneli sonuçlar böyle. Sevgili dostlar, bitirmeden önce yarın bu akşam 9'da inşallah yetiştirebilirsem bir canlı yayınımız olacak ve detaylı olarak bu grafikleri ve bu haftanın konularını tartışacağız, değerlendireceğiz, analizlerini yapacağız. Fırsat olmazsa yarın yapacağız. Ama bugün olabileceğini düşünüyorum. Birinci konu bu. İkinci konu, lütfen ama lütfen abone olun. Bizi güçlendirin. Abonelik, bildirim açmak, bunlar paralı, ücretli, zahmetli işler değiller. Biz ciddi zahmetlere katlanıyoruz. YouTube kanalımızı takip edenler hikayelerden görmüşlerdir. Dağ bayır geziyoruz iş yaparken ve gerçekten zor bir iş yapıyoruz. İnsanın evinden ayrı yatmak zorunda kaldığı her iş zor iştir, ağır iştir. O yüzden bu ağır işte bize en azından abone olarak, bildirimlerinizi açarak destek olmanızı rica ediyoruz. Elinizden geliyorsa da katıl butonuna tıklayarak bu anketlerimizin tüm raporunu e-bülten şeklinde bizden alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşmek üzere.